Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG <laughs> video çekeceğiz. Bakalım kaç kill alacağız. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Of, karşı takım güzelmiş. Azıcık da sıkıntı yok. Bize hiç bir şey istemez. Bu arada şuradaki 21 olan benim. İnşallah alırız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Ah, bekleme süresi var, bekleyelim. P90 oynuyor.
Reloading!
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
İnşallah öldürürüz ya, çok güzel bir arkadan leşti. AVM vardı da bize işlemez AVM.
Cover me!
Şurada alamadım. Mermi doldurmalıyım. Ama 30. Uy, havada aldım. Tabanca geliyor, gelmedi, arkadan sıkıştırdı. Lootumu aldı. Normalde arkadaşlar ben şeyle oynuyordum. M24 ile oynuyordum da farklılık olsun diye P90 ile oynuyorum. Tamam, sıkıntı yok. Beraberlik. Oy, bir fark var aramızda, güzel. Alacağımızı düşünüyorum. Alamadık, kaçtı. Tüh ya, 0'a 0 geldi. Devam ediyoruz. Gidiyorum. Ama burada. Görmedim. 11 11. Bu vuruş size gelsin, inşallah ölür. Al Hacı Bekir lokumu. Ölmedi. Ölmedi bombaya. Ya. Gördünüz mü arkadaşlar, kapıcıyı nasıl sıkıştırıyordu beni. Hop, bu size gelsin. Lootuna bakalım, çok kötüymüş, kalsın. Mermi dolduralım.
Reloading!
Mermi dolduruyorum.